Merhaba arkadaşlar, ben Konsolundan Serdar. Bugün sizlerle beraber tekrardan bir tepki videosunda karşınızdayım. Bugün yapacağımız tepkide ise bir adam var ve kendini kargoluyor. Gerçekten bir kargo kutusuna girip kendini kargoladığını söylüyor. Ne kadar doğru bilmiyoruz, izleyeceğiz ve anlayacağız beraber. Adam başta şey yazmış. Kendimi kargoladım ya işe yaradı. İnsan kargolama challenge. Neredeyse ölüyordum yazmış. Ne kadar doğru bakacağız. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız merak etmeyi unutmayın. Eğer hala kanalıma da abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum. Çok uzatmadan gelin başlayalım bakalım gerçek miymiş? Fikirlerinizi merak ediyorum. O zaman başlayalım hadi. Sesini biraz kısayım, okey.
Alright guys, once again, not sure where I am right now.
Aa, ama yine Türkçe altyazısı çok bunun. Ben çevireyim mi? Ne diyeyim yani? Geçen video çevirdiğimde sıkıntı olmamıştı galiba. Şey diyor, nerede olduğunu bilmiyorum diyor. Evet. Tamam.
Hey guys, it's me again. So I haven't posted a video in 7 days.
Merhaba tekrardan ben.
Nowadays, man, plane tickets are so expensive.
Kaliforniya'ya gitmek istiyorum
So I was like, you know what, is there a way I can travel where it's a little bit cheaper?
ama uçak biletleri çok pahalıydı.
And then it came to me.
Daha kolay bir yol istiyordum diyor, ucuz bir yol.
I remember a while back, I saw this YouTuber, no bullshit, I am not making this up.
Bir tane YouTuber gördüm diyor.
This dude went into a box, taped it up, brought some food, and literally shipped himself like through the post office, like as if you're buying something off eBay, himself in a box.
Kutuya giriyor diyor, kendini bantlıyor diyor. Yanına biraz yemek alıyor diyor ve başka bir şeye yolluyor dedi, ülkeye. Oha harbiden lan adama bak, kutunun içinde. Krap girmiş adama.
Dang, this dude's a genius. Although he came up with this amazing idea, I think it's fake because a lot of things didn't add up, and for all I know, he could have just sat in the box and just whispered into a camera.
Çok zekice diyor. Çok fake diyor.
Don't you think if he's going through all that trouble to make a good truck about to get delivered, or when the UPS guy carries out like, oh, fresh air, but it was just weird.
Sadece kamera önünde işte sessizce şey yapıyor dedi. UPS ile gönderecek falan filan daha önce şey diyor. Bir anda ortaya çıkıyor falan filan diyor.
Also, in this video, he brought himself to the post office and was just shipping himself from there back to his house.
Yani her şey yalan diyor. Adamın yalan söylediğini söylüyor. O gördüğü adamın başka bir turdan görmüş ya videoyu.
So the post office to California, because I just want to find an affordable way to California friends.
Post office'ten Kaliforniya'ya olacağım diyor.
So let's begin.
Kaliforniya'daki arkadaşlarla görüşeceğim diyor.
First step, the box. So this box isn't big enough for me.
Öncelikle kutu bulmamız lazım diyor.
I thought it was, but it's not. So I got two boxes I have to tape this box on top of this box.
Kutu benim için büyük diyor ama daha büyük yapacağım diyor. O yüzden ikisini beraber birine bağlayacağım diyor.
It's gonna be pretty hard.
Tamam. Çok zor olacak diyor da.
There you go.
Oldu diyor. Hadi bakın, there you go.
Not bad.
Kötü değil falan filan. O kutu yetecek mi abi çok? Tamam, kutuları şu an birleştiriyor. Bunları çevirmiyorum zaten. Bantlıyor oraları da.
Guys, I don't know how, but I'm almost out of tape, and I didn't even tape it that much yet. Fine.
Daha önce hiç ne bantlayamadım sadece, bir şey çok saçma bir şey dedi ama.
It's pretty good. It's a pretty solid build. Alright, so I secured the bottom so I can sit here and they can carry me around.
Bayağı bantlamış.
I also made it taller, and I might have to tape this off more, but this is like the basics of it.
Biraz daha büyütmüş lan galiba. Aynen, biraz daha büyütmüş.
I'm excited, bro. I think I'm gonna do one more layer just in case.
Heyecanlıyım diyor.
Alright, guys, it's pretty secure, but yeah, this is where I'm gonna be spending probably 4 or 5 days.
Bir tane daha geçeyim ne olur ne olmaz diye diyor.
But I can't just ship myself in this box.
4 veya 5 gün orada yaşayacakmış.
I mean, it's gonna be so boring. I'm gonna get hungry, stuff like that. So let's pick up some stuff.
Acıkacağım diyor, sıkılacağım diyor. Birazcık gidelim eşya alalım dedi.
So now we're here at Walmart and I have to pick up some essentials.
Walmart'a gelmiş.
Ne alabilir diye bakıyor. Su alacak tabii ki de. Su önemli de. O su mu lan acaba?
So I was thinking, like, I'm gonna be in there for a couple days, so I need something to hydrate me, but water is kind of boring, you know what I mean? So I might have to switch it up sometimes.
Orada birkaç gün kalacağım için beni götürecek bir şey lazım diyor.
I might have to go with lemonade.
O yüzden limonata alabilir falan diyor.
Also, I was thinking, like, I need to save as much money as possible. Like, 3 to 4 days, like, who really knows?
3-4 gün sürecek diyor ya.
Guys, I really want to get...
Cips almak istiyorum diyor ama bu ne kadar iyi bir fikir bilmiyorum diyor. Çünkü beni karnımı artabilir diyor. Tamam.
What's the risk I gotta take?
Ne kadar risk olursa olsun alacağım dedi. Aldı lan. Harbiden.
So basically, what I'm trying to do is, like, I'm trying to pick, like, good
Güzel yiyecekler almaya çalışıyorum.
food, but healthy ones too.
Bir tanesi de şey olsun diyor.
Like I was picking up some really, like, unhealthy stuff, so let's stay healthy.
Bir tanesi değil. Sağlıklı şeyler almak istiyor çünkü sağlıklı durmak istiyorum falan filan diyor. <laughs> Hareket yaptı. Okey.
Yeah, guys, I think I gotta close.
Bayağı sağlıklı ya bunlar. No, cips falan almış bütün gün. Hepsi cips arası bunların. Ben bunlara var ya bir gün bile yaşayamam. Muz, evet, muz güzel, protein, okey.
And I also realized, like, I'm gonna be in there for a couple hours, so I'm probably gonna get bored, so I need to find something to entertain myself, and you guys know me.
Bu da bir saattir buradayım diyor. Sıkılacağım diyor.
I love me some Uno.
Uno tek başına nasıl oynayacaksın? Uno tek başına oynayabilir mi? Hayır.
I love me some Bop It. Alright, so we about to shut down.
Bop It nasıl oynayacak orada ya?
It's about to be lit.
Saçmalıyorsun.
Alright, so just got back from Walmart, and I picked up some very important stuff.
Heh, tamam geldi. Çok çok önemli şeyler aldım diyor Walmart'tan.
Cereal doesn't always need milk. It's actually really good without milk. Fruit snacks, I'm always trying to stay healthy.
Sütsüz ne kadar güzel olur bilmiyorum diyor.
The box does take up a lot of space, so we're just gonna let it fly.
Onlar galiba ha,
Hot Cheetos, because I'm gonna be bored and I'll probably watch some movies in there, so I need something to chew on.
kutularından çıkaracakmış daha fazla yer olsun diye.
Also got some bananas because I got snack.
Birazcık film izlerken onu yerim diyor, sıkılmamak için diyor.
Also got Clif Bars. These are really healthy, got a lot of protein, and apparently they keep you not hungry, so that is
Çok proteinli bir şeymiş onlar, ne oldu bilmiyorum. Seni aç tutmaz diyor.
major factor. I also realized that it's gonna be a long, bumpy ride, so I need to get something to keep myself entertained.
No. Çok uzun bir yol olacağı için diyor.
Got the Bop It, which is a classic game, and then Uno cards.
Eğlenceli tutmam lazım kendimi diyor.
But yeah, man, once again, I can't be bringing all these boxes.
Onu kartları da attı içine.
It's too much mass. I already had this at home, so I didn't want to buy it at Walmart, but I got some bread, knife, and then I got some Nutella.
Ekmek almış, ekmek aldı. Bıçak ve Nutella almış. Bunları Walmart'tan almamış, evde olduğunu söylüyor.
It's gonna come in handy big time. And then last but not least, the hydration. Got some Arizona lemonade. Once again, did not bring water because that shit's kind of boring.
Su almadın mı?
Oh yeah, the other guy had like this little bottle he was peeing in, and that seemed so hard.
İşemek için diyor.
I had to aim and stuff. So I just got this jar. I can just pee in this, close it up, and yeah, pretty much.
Bir tane şey almış da o yetmeyecek mi?
Alright guys, so I kind of organized it a little bit better, and I'm gonna take a step in there, right?
Adam su yerine limonata aldı, inanılmazsın.
But as you guys can see, everything, you know, is pushed to the side. I'm gonna sit probably around here somewhere and just chill there. And honestly, I'm excited.
Oralara bir otururum ben diyor.
It's gonna be a mission, but I'm gonna climb it for the first time.
Çok heyecanlı diyor işte, bu güzel bir görev olacak falan diyor. İçeri önce girmeliyim diyor. Nefes nasıl alacak reis?
Bro, can you help me?
Yardım eder misin?
Oh, my leg.
Bacağım. Onun çevirdiklerini yapıyorum ben bu arada diyorum. Yani yanlış anlamayın. Evet tamam hadi.
Alright, I gotta kneel down a little bit.
Birazcık daha yer açayım falan filan.
Challenging.
Bu tam bir kapışma olacak.
I don't know how I'm gonna do this, dude.
Bunu nasıl yapacağım bilmiyorum adamım.
Damn, this is hard as fuck. Alright, so I tried Go from the top, and I think I'm too tall, so I'm gonna go this way.
Yukarıdan gireceğime buradan girsem daha iyi olur diyor. Çok uzunum diyor.
And I did tape around the whole side, so if I do shake around, the box won't break. It is pretty secure. So I have my GoPro, which I'm going to be documenting my life for the next And here, I'll give you guys a little tour if you want to I got the entertainment back there.
Çok güvenli diyor kutu diyor ya. GoPro ile beraber girecekmiş. Orası benim belgeselim olacak falan. Tur yapalım gelin diyor.
I got some stuff to stay hydrated, some food.
Bayağı güzel bir tur.
Got nice little sandwich making stuff.
Yemek, memek, sandviç işte yapmak için. O ekmeklerle yaşanır bu arada.
All right, so today's the day. It's about to go down. We are outside of the United Postal Service store.
O gün bugün diyor. UPS'in önüne geldim diyor.
About to get shipped out real quick. On this box, it has like this little thing where you can say if it's fragile or not.
Hemen kendimi içeri sokacak kutunun.
So I'm gonna say very, very fragile.
Kırılgan mı demek?
So they're like very cautious with the box because there's a human in there. They have to be careful. I also want to let you know that they have it this side, all the tracking info and stuff like
İçinde insan var, onların dikkatli olması gerekiyor falan diyorlar da içinde onları demeyecekler. Açıklayayım hemen, ben buraları kestim büyük ihtimalle. Kutunun içine girecek, o taşıma aletiyle içeri sokacak şey kardeşi bu kadar.
that. But yeah, man, I'm kind of nervous.
Çok şey endişeliymiş.
Whatever. I'm just gonna hop in here. All right, so I have my GoPro in there. I hope there's a flashlight in there.
GoPro içindeymiş.
I think I put one in there.
Flashlight da içinde vardır diyor.
It's really dark in there if there's no flashlight, so I'll see you on the other side.
Umarım diyor. Çok fazla karanlık olacak çünkü içeri flash olmazsa. Diğer tarafta görüşürüz. Heh. Çevirmek zor. Ama yapabiliyorum sanırım. Alt yazı ama çok zor arkadaşlar cidden. Alt yazı gerçekten çok zor. En zor şeylerden bir tanesi. Aha vallahi aldı götürüyor. İçinde şu an.
All right. <laughs> So basically, I can't believe this is happening, but basically right now, I think he's pushing me to get checked in or whatever.
Gidiyor. Bunun olduğuna inanmıyorum diyor. Beni biri itiyor diyor.
He's going to put me through the UPS and then get my tracking number and stuff like that.
UPS'in içine koyacaklar diyor.
It is pretty bumpy.
Gönderme numarası falan filan alacaklarmış. Öyle bir şeyler diyor işte, saçmalıyor. Harbiden bu arada geldiler. O kutuyla. İçine girdiği kutuyla yani. Bilmiyorum ne kadar doğru da.
Sorry.
İçinde. Kutu hareket ediyor. Düşünsene yani. Çalışıyorsun postacıda. Her şey çekildi diyor.
I don't know what's going to happen next, but I haven't slept all night and I'm really tired.
Ne olacak şimdi diyor. Bütün gece uyumadım diyor. Çok yorgunum diyor.
Take a little nap and
Azıcık uyuyacağım.
I was up all night just trying to make this box, making sure it doesn't break, you know,
Kırılmadığına şey olsun falan. Anlamıyorum şu an çok.
Take a little nap and then
Uyuyacakmış işte. Birazcık uyuyacakmış. Kestirmek mi artık neyse.
oh my god. Alright guys, so I just woke. This is
Uyandım az önce diyor. Çok aydınlık diyor. Flashlight'tan bahsediyor.
alright guys, so I just woke up.
Az önce uyandım.
Something woke me up randomly.
Beni biri kaldırdı diyor rastgele.
Alright guys, so
Ne oluyor? Hareket ediyor ha.
I think I'm in a car.
Arabadayım galiba diyor.
Alright guys, so I think I can talk normally now.
Şu an gerçekten normal konuşabilirim diyor.
I was whispering at first because I was in the UPS store and there's probably people working, and then there's like a car I believe outside the warehouse.
Bir dakika. Normal, önceden sessizce konuşuyordum diyor. Şu anda arabanın içindeyim diyor. O yüzden rahatça konuşabilirim diyor.
I'm assuming, I'm not sure.
Galiba şu anda bir depodayım diyor.
I'm starving, so I'm gonna make some food.
Çok acıktım diyor. Kendime biraz yemek yapacağım diyor. Çok fake geliyor bana böyle şeyler.
This is gonna be a struggle.
Yapılabilir mi acaba? Ben yapabilir miyim acaba böyle bir şey? Ne dersiniz?
This is gonna be such a struggle trying to make food, but that's gonna be too hard.
Diyebilir mi? Ben bunu sürecektim ama çok zor diyordu. O yüzden batırıp yiyor şu an. Oruçluyuz be kardeşim. Neyse. Lan canı çeken oruç tutmasın zaten arkadaşlar. Biraz iradeli olun.
Nutella, baby.
Nutella bebeğim. Onu zaten anlamışsınızdır ben niye söylediysem. O limonatasını da içiyor. Ya su almak, limonata almak nedir ya? Canım çekti şerefsiz. <laughs> Şapırdatarak içiyor ya. Ne yiyor şu an? Şeker meker gömüyor bir şeyler ya.
Alright, so right now I'm trying to set up my Wi-Fi hotspot.
Oğlum telefon olsun bir şey olmaz aslında. Wi-Fi hotspot'unu açtım diyor.
Basically, I'm trying to hook it up where my iPad can have Wi-Fi.
iPad almış yana bir de. iPad'imin artık interneti var diyor. Oh açtı film izliyor nasıl satayım. Harbiden izlenir ama böyle atacaksın bir sürü seri abicim. Bam yapıştır izle ya. Çok güzel. Sesi de fullemiş ya, ne olur ne olmaz.
Guys, I was listening to music for like the past 5 hours and my headphones,
5 saattir müzik dinliyorum diyor. Ve galiba kulaklığımın şarjı bitti diyor.
I believe, out of batteries. So that sucks. But I'm gonna just put them around my neck so I look cool.
Ve bu sıkıntı diyor.
Oh yeah, I think I also forgot to mention this.
Ve bunu boynuma takacağım çünkü havalı gözüküyor diyor.
I actually Googled a random address online, and basically this box is going to a random
Bir dakika. Google'dan rastgele bir adres söyledim, araştırdım ve bu kutuyu oraya gönderdim diyor sanırım. Ben öyle anladım şu anda.
address. I just think it's gonna add, more of a funniness, to the end.
Daha komik olsun diye videonun sonunda öylesine bir adres gönderdim diyor, yazdım diyor. Saçma. Bu yalan işte. Ben buna inanmadım şu an. Kendi evime gönderme diyor.
It's not a twist, ship it to some random house.
Bu gerçekten saçma olur diyor.
Alright, so that's gonna wrap up day one.
Öylesine bir eve gönderdim diyor.
Food supply, still a lot of food, so we're good with that.
Bir gün bitmiş diyor. Bir sürü yemeğim var diyor. İyiyiz diyor.
The only thing is I'm just bored, right? Like, it's not too bad. Everything's cool. I'm just bored.
Yorgunum sadece diyor. Bu çok kötü değil diyor. Her şey iyi diyor. Ama çişi gelir insanın. Tuvaleti falan gelmez mi ya? Büyük tuvaleti falan.
Oh my guys, I'm sweating so much right now that it's like hard.
Çok sıcaktır lan. Çok terliyorum diyor.
Have you guys ever been like sweating so much where like it's hard to take off clothes?
Çok zor diyor. Bu kadar terlediğinde kıyafetleri çıkarmak zor olur falan filan dedi.
I really wish I brought water. Lemonade almost gone. I really should have brought water.
İnşallah biraz su getirmişimdir diyor. Çünkü şey bitti diyor. Limonata bitti diyor.
İşiyor lan. Bir dakika. Cam şişe koymuştu işemek için.
I had probably the worst night of sleep ever. My neck
Hayatımda yaşadığım en kötü gece diyor.
is in so much pain right now because I'm literally like just hunched over.
Boynumda şu anda çok fazla acı var diyor. Çünkü onun üzerine yapmış.
I have no leg room or anything.
Bacak için yeri yokmuş.
Pretty annoyed.
Bacak uzatmak için.
I woke up and I was just like, where the fuck am I?
Uyandığımda dedim ki neredeyim lan ben?
Twist it. Pull it. Cradle it. Cradle that bop it, baby.
I was cradling it.
Score.
Oyun oynuyor.
Twist it. Pull it. Whip it. Bop it. Whip it. Twist it. Twist.
Ne güzel lan.
Oh, this is so awkward.
How do I golf it?
Score 7.
How am I supposed to golf it? I'm in a tight area.
Golf yapamam diyor. Çok küçük yerdeyim diyor.
I actually didn't think about this, but my hands are really sticky.
Bilmiyorum oyunu da. Ellerim çok yapışkan diyor.
And I spilled some lemonade, hot Cheetos on it.
Çünkü limonet döktüm diyor.
I ate some fruit snacks, so like the sugar and stuff.
Sonra üzerine cips yedim diyor. Ve birazcık da meyveli şey yediğim için ellerim çok yapışkan diyor.
But my hands are sticky. I just feel dirty.
Çok kötü, çok kirli hissediyorum diyor.
I want to take a shower.
Duş almak istiyorum diyor. Yavaş ayı.
I checked my phone.
Telefonumu
It says I'm getting shipped out today. Oh, it is today.
kontrol etmiyor. Bugün kargolanacağım diyor.
I'm about to get shipped out. <sighs> It's so hot in here. Well, like I said before, I'm getting shipped out to a random address.
Çok sıcak diyor.
I don't know who it is.
Öncesinde rastgele bir adrese kargolanacağım dedi.
That's the fun part of this, you know?
Kim olduğunu bilmiyorum diyor. Bu işte komik olan yer dedi.
So I don't want to come out naked. Let me put on a shirt.
Onlara gittiğimde çıplak çıkmak istemem diyor. O yüzden tişörtümü giyeyim diyor. Ters giyiyorsun reis.
I'm getting shipped out. I'm not sure when.
Kargolanacağım diyor, ne zaman bilmiyorum diyor.
I'm getting shipped out. I'm not sure.
Kargolanacağım ne zaman bilmiyorum diyor. Evet şu anda tam derken taşınıyor. Konuşuyordu az önce, nasıl duymadı adam?
Alright, guys. Once again, not sure where I am right now. I should. Whoa, whoa, what the fuck?
Ne oluyor lan?
Whoa, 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 where?
O ne lan? Ne yapıyorsun lan dedi. Ve evimde ne yapıyorsun lan diyor.
Whoa, where am I, bro?
Oha.
What?
Benim evimdesin diyor.
I don't know, bro. I was doing some YouTube thing.
Benim evimde ne yapıyorsun lan?
I didn't.
YouTube videosu yapıyordum diyor. <laughs> Benim kutunun içinde ne yapıyorsun falan filan diyor. Kaslı bir adam çıktı böyle. Zenci bir dayı çıktı. Of.
Bro, I'm not trying to hurt you.
Oha da çok iyi. Seni incitmek isteyen dedi. Adam zaten incitemezsin. Bu ne oğlum? Barış için geldin diyor.
I come in peace, bro.
You come in peace.
No, play my.
Evine çık lan diyor.
That dude was gonna kill me, but he was like, you know what? If I shout him out, he wouldn't beat me up.
O beni öldürecek diyor ama onu gösterdim diyor.
So I was like, you know what?
O beni
Fuck. Everyone go follow my ninja Khalil.
dövmedi diyor. Ne? Yalan. Hepsi şu an kurgu benim için. Bir YouTube arkadaşına gitmiş. Nasıl gittiyse oraya, nasıl yani gerçekten o kendini oraya nasıl kargoluysa bir anda. Kali Muscle diye bir adamın evine gitmiş. Şansa bak.
He's chill. He seems like a down-to-earth person.
YouTube'dan bir arkadaşıymış.
Go follow him. But that's gonna wrap it up. Thank you so much if you made it to the end.
Git takip et falan filan diyor. Ya yürü. Yürü, yalan. Arkadaşlar gerçek olduğunu inananlar varsa gerçek yazsın. Gerçek olmadığını inananlar varsa gerçek değil yazsınlar. Yorumlarda herkesi bekliyorum. Herkesin istiyorum ya oylamasını. Bu kadar izleyen varsa herkes oylasınlar. Neyse, daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hemen kanalımda abone olun.
I'm looking like money, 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 money. Now make it rain on 'em. Now make it rain on 'em.